Ondan sonra camiye girerken Allah'ın mabetine gidiyorum, itikafa giriyorum, seninle baş başa olacağım ya Rabbi, hatalarımı, günahlarımı affı mağfiret eyle diye Ali el-Murtaza radıyallahu anh Hazretleri girerken hazal yaprağı gibi titrermiş. Ya Ali neden böyle titriyorsun? Neden böyle korkuyorsun dediği zaman ben kimin huzuruna gidiyorum diyor. Bugün valinin huzuruna giderken elini, yüzünü, her şeysini, e, elbisesini temizliyor. Yüzünün tıraşını yapıyor. Bir valinin, bir mebusun, bir bakanın yanına varacağım derken neden Allah'ın huzuruna varken temiz elbiseyle, kokuyla, saçını sakalını güzel taramayla çorabını giyecek, huzur ilahiye gidecek, dört parmak ayağı açık olacak, istikameti kıbleye karşı duracak ve oturduğu yerde de eline tesbih alır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri hiç günahı olmadığı halde ben Rabbime yetmiş defa istiğfar ederim diyor. Zikirle ezan okunur, namazını kılar, ondan sonra tekrar çıkarken de sol ayakla. Tuvalete girerken sol ayakla girilir, çıkarken sağ ayakla çıkılır. Çünkü bin dört yüz sene önce omurilik dengesinin hesabını bilen, doktorların baş tabibi olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ümmetin tek necisin üzerinde ölmesin diye sol ayakla, sol ayağı attığı zaman insan dengesinde arkaya düşer. Ümmetim e, pislikhanede, efendim vefat etmesin tuvalette, sıfır sıfırda. Ve camiye girerken sağ ayakla, işte omurilik sağ ayağı yaptığı zaman hemen derhal caminin içerisine düşsün de Allah'ı zikrederken, efendim, ibadet yaparken o yolda vefat etsin diye bizim her halimizi düşünen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin sünnetlerini ihya ederken tefekkür. Sonra Allah bizi görüyor, işitiyor, biliyor, her haliyle vakıftır bize. Habir ismiyle haberdardır. Semi ismiyle işiticidir, Basir ismiyle görücüdür. İnsan ne yapacak? Beni bir gören, beni videoyla bir çeken, sağımızda solumuzda melaikeler vardır. Lisanını düzeltir. Allah'a kendini sevdirmeye, Resulullah Efendimiz'i kendini sevdirmeye gayrettir. Rüyasında da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri kişi sevdiğiyle beraber olur. Evet. Evet.